Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biçer arpalara daldı. En sonunda bir biçer bulduk. Arpaya getirdik. Arda arkadaşlar. Bu da traktörün şoförü. Şirin'in yeğeni, Yusuf Küçük'ün oğlu. İnşallah her şey çok güzel olacak. Bereketli, bol bereketli bir sezon geçirme dileğiyle. Bugün benim işim saman çekmek olacak. İki gün samanla uğraşacağız. Üçüncü gün arpa çekmeye başlayacağız. Bakalım kaç hamlede koyacağız. YouTube'da seni izlerler.
Ee?
YouTube'da seni izlerler. Kaç hamlede koyacağım bakalım. Hadi bakalım. Hop tamam. Tamam tamam. Bir tek hamlede koydun.
Başarılı mı?
Başarılı, süper. Biraz ileri al. Hop kaldır. Kaldır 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 kaldır. Hop. Salla.
Kaldır. Hop. Kaldır. Boşalttı, tamam. Tarla değiştirdiniz mi? Tarla değiştirdiniz mi?
Yok.
İkinci tarlada mısınız? Hı. Kapak da otomatik ve girdi yerine geri. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Niye öyle çekiyor? Öyle sorun yapmaz mı?
Yok, bu şipşak.
Ha, şipşak. Yani öyle rahatça takmak için. Bizimki öyle değil ama.
Yok, sizi şeyle basıyorsun yetiyor.
E.
Bu ben değiştirdim şey, bu Avrupa.
Avrupa mı?
Evet.
Niye bizimki yerli mi?
Sizi yerli.
Allah. <laughs>
Bunu değiştirebiliyorsun istediğin gibi.
Değil mi?
Tabi.
Bunlar güzel, onlar zor ya.
<laughs>
Sıkıntılı onlar.
Beş.
Evet, beşinci oldu. Samanı böyle döküyor kapının ağzına, içeri girmiyor. O zaman bir metre daha yüksek yapmış olsaydık içeriye üst üste dökerdi. Halbuki hesapladım, saçlar buna müsaade etmiyor şimdi. Olsun. Şeyle, traktörle ondan sonra ben geliyorum. Sırada ben geliyorum. Traktörle itiyorum. Böyle şu sıyırıcıyı özel yaptırdım. Çünkü yılda iki gün sadece lazım oluyor. Ama yüz adamın işini yapıyor. Şimdi böyle traktöre binip ben de gidip geri tekrardan yiteceğim samanı.
Tekrardan yitecek. Benim arpalara başladık.
Bir şeye yakından yakalarsak var ya.
Bir tane biçtik.
Ne? Bir şey mi?
İçine yakalarsak.
Yok.
Buğdayın içinden çıkar.
Bulamam.
Yok canım.
Yakınlaştıracağım ama.
Şu ortada olsa çok güzel olur ya.
Ne?
Havada yağmurlu.
İçer şunun üstüne geçmiş olsa tam şeyin bölgesine geliyor ya. Tam şuradan alacağım. O nasıl gidiş? Öyle.
O direkt şey.
Merhaba arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi nohutlar hariç arpalar, buğdaylar biçildi. Frezler açıldı.
Koyunlar teneyle, arpayla, buğdayla kavuştu. Biraz tuz verdik. Bir hafta kadardır video atmıyorum. Neden atmıyorum arkadaşlar? Gündüz biçerle uğraşıyorum, gece koyun yayıyorum. Doğru dürüst uymuyor desem doğru olur. İçeriye samanı koyduk. Arpalarımızı içeri koyduk. Samanı yerleştirdik. Arpayı da oraya bıraktım ama yerleştirmedim. Arpayı da yerine yerleştirirsem ondan sonra kuzularla uğraşacağım. Kuzuları ilaçlayıp haplayıp koyunlardan sütünü kurutmamız gerekiyor ki koyunlar artık biraz kendini toparlasın teneyle. Halen emen kuzular var. Erkek kuzu müşterileri piyasada yok. Arpalar, buğdayların verimliliği baya düşük çıktı arkadaşlar. yüz elli iki yüz kilo, iki yüz elli kilo gibi. Bütün herkesin hemen hemen aynı oldu. Sebep de bir ara arpalar tam buğ-, buğdaylar, arpalar teneye binerken sıkı bir güneş vurdu. O güneşle birlikte arpalarla buğday öldürmüş yani. Hızlı bir şekilde kurutmaya aldı, sapsarı etti. Ve verimlilik bayağı düşük çıktı. Ne oldu arkadaşlar? Verdiğimiz emek karşılıklı gitti. Yani ancak harcadığımızı alabildik. Bu senede rahmetli Mahsuni Şerif'in dediği gibi bu senede böyle oldu. Yapacak bir şey yok. İnşallah gelecek seneye güzel olur. Verimli olur. Emeklerin karşılığını almış oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar biçerdi. Biçer iki gün. İki gün full time gündüzleri biçerin peşinde dolaştım. Ee, akşam saat yedi sekize kadar, sekizde de gelip koyunları bıraktık. Gece on iki birlere kadar yaydık. Geri biraz dinlendik. Geri koyunları yaydık. Sabah gelip o tempoyla gene biçerin peşinde. Ondan sonra bildiğimiz gibi samanlar geliyor, dökülüyor ve traktörle onları itiyoruz. Ancak öyle halledebildik.
Baya bir yorucu bir süreç oldu. Ben de video atamadım arkadaşlar. Hiç başımızı kaşıyacak zamanımız bile yok. Bildiğiniz gibi tek adamım. Biçerle uğraşıyorum. Artık koyunlar yayması gerekiyor. Bugün de samanları gündüz istifledim. Gece de akşamüstü koyunları bıraktık. Hayvanlar tuzsamış. Biraz tuz verdik. Tuzunu yesinler. Ondan sonra suya gitsinler. Bu iki üç gün süreçte de koyunların düzenini de bozduk. Tek kişi de gidemiyor. Nohutlar var. Arazinin her yerinde nohut var. Yani geçiş bölgelerinde hep nohut var. Sürü karabalık. Eğer tek kişi fark etti mi nohutlara dalıyor. Eli nohutlarına zarar vermesin diye de geç bırakmak zorunda kaldık. Kuzular da arpa, buğday tene saldırıyorlar, yiyorlar. Bakalım hayırlısıyla nasıl olacak. İnşallah her şey çok güzel olacak. Erkek kuzu müşterisi de hiç yok. Arayan soran yok arkadaşlar yani. Arayıp da pazarlık yapan hiç kimse yok. Birkaç kişi soruyor. Geri dönüş olmuyor. Onun için gerçek alıcılar, yani ihtiyacı olan insanlar, bu işi yapan insanlar gelip bu kuzuları alır. Ona da bakacağız. Hele önce arpaları yerleştirelim, samanların işini bitirelim. En zor iş kışa hazırlık olan yemdir. Yani yemde de saman en çok zordur. Onları halledersek herhalde diğer işleri de yavaş yavaş halletmeye çalışacağız. Öyle arkadaşlar. Baya yorucu birkaç gündü. <clears throat> Dedik buğdaylar, arpalar yüzümüzü güldürür. Yani öyle bir yağmur yağdı, öyle bir yağmur yağdı. Dedim arpalarda, buğdaylarda kakacağı olmaz. Dönümüne dört yüz beş yüz kilo verir. Yani tahminim ondan iki yıl daha aynı şekilde söylüyorum. Ve sıcaklar buna müsaade etmedi. Sıcaklar, tuz yemek istemeyenler suya gidiyor. Tuz yemek isteyenlerse tuzu yalıyorlar.
Bazıları tuzu yiyor, bazıları çekip suya gidiyorlar.